Elektrikli skuter kazaları can almaya devam ediyor. Son olarak İstanbul Sultanbeyli'de on iki yaşında bir çocuk elektrikli skuter kullanırken bir aracın altında kalarak yaşamını yitirdi. Uzmanlara göre kazaların kaynağı skuter kiralamalarında hiçbir denetimin olmaması.
on sekiz yaşındaki Mahmut Yağız Balcı, on yedi yaşındaki Ada Kayahan, on altı yaşındaki Soykan Sönmez, yirmi üç yaşındaki Dilara Gül ve son olarak on iki yaşındaki Mesna Yiğit Emirkulu. Elektrikli skuter tehlikesi gitgide büyüyor. Gençler hayatlarının baharında yitip gidiyor.
Ben de bir kere bindim arka tarafa, düşecek gibi oluyorsun.
Hiç farkına varmadan bir anda önümüze çıkıyor mesela.
Son kaza geçtiğimiz günlerde İstanbul Sultanbeyli'de yaşandı. on iki yaşındaki Mesna Yiğit Emirkulu evinin yakınında elektrikli skuter kullanıyordu. Ara sokaktan çıktığı sırada otuz beş yaşındaki otomobil sürücüsü küçük çocuğa çarptı. Aracın altında kalan çocuk kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Scooter kullanımı yıllar içinde yaygınlaştıkça önlemler de beraberinde gelmişti. yirmi beş kilometre hızı aşmayan elektrikli skuterlar için yaş sınırı on beş olarak belirlenmiş, yirmi beş kilometreyi aşan modeller içinse on altı yaş sınırının yanı sıra ehliyet şartı da getirilmişti.
Ancak tüm bu düzenlemeler scooter kazalarını engellemeye yetmedi. Sadece son üç yıl içerisinde yaşları on iki ila yirmi üç arasında değişen beş genç scooter kullanırken hayatını kaybetti.
İki arkadaş kiraladığında on iki yaşındaki başka bir arkadaşı biraz daha ben kullanayım dediğinde bununla ilgili bir herhangi bir denetim yok. Çocuk da karayolunda on iki yaşında on üç yaşında çocuklar kullanabilir tabii ki.
Önlemler alınsa da uzmanlara göre sorunun kaynağı elektrikli skuterın herhangi bir eğitim alınmadan kullanılmasında.
on beş yaşını doldurmuş herhangi bir banka hesabı, akıllı telefon olan bir çocuk elektrikli skuterı kiralayabiliyor ama hiçbir trafik kül-, kültürü ya da trafik bilinci olmadan bilgisiz bir şekilde kullandığında da kazalar olabiliyor.
Tam da bu sebeple uzmanlar scooter kiralamalarında sınav zorunluluğu getirilmesini öneriyor.
Bu skuteri kiralarken uygulama beş soruluk yirmi saniyede otuz saniyede cevaplayacağı bir test çıkartırsa karşısına bu sürücü, yani bunu kiralarken en azından bu levhaları bildiğini onaylamış olur, sistem onay verir.
En azından daha bilinçli insanlar kullanır diye düşünüyorum.
Sınavda eğer o şartlar uyuyorsa o çocuğa versinler. Ama uymuyorsa da vermesinler yani.
Elektrikli scooter kullanıcıları için bisiklet yollarının çoğaltılması da uzmanların değindiği bir diğer konu.
Ülkemizdeki altyapımız biraz daha iyi olursa, bisiklet yolu sayıları biraz artmış olursa bunlar sadece sıfır nokta yirmi beş kilovata kadar sadece bisiklet yolunda kullanırlar, karayollarına hiç çıkmak zorunda kalmazlar.